Herkese merhaba, ben Şenol. Çim Biçme Simülatörü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Türkçe söyle, devam et. Fazladan birkaç görev yapacaktım. Şu ana kadar daha bir görev yaptım iki bölüm arasında. Şu görev geldi, merak ettim. Bana şunlardan bir tane daha yapıp öyle şey ettirebilirim de. Neyse şuna bir bakalım. Çöp toplama gibi ekstra görev de var anlaşılan. Hani sadece çim biçme değil gibi. Parası çok komik ama süresi de komik yani. Şöyle baktığın zaman 25 veriyor. 10 dakikada süre veriyor. Time limit yalnız o. Şöyle baktığınız zaman şunun mesela süresi recommended cut time 20 tavsiye edilen diyor. Herhangi bir limit yok bunlarda. Tavsiye edilen süre var ki 20 dakikada da bitiremiyorum açıkçası. Herhalde yeni araçlarla falan. Ground check'te 6 dakika. Ha, bunda ground check yok galiba. Oğlum nereye gidiyorsun? Bunda herhangi bir ground check yok, bir şey yok. Employee sadece ben tek başıma gidiyorum. Görevi yapıyorum galiba. Yardır. Bakalım çöp toplayacağız anlaşılan. 25 euroya başka ne yapacağım? Onu da kısaca göstereyim dedim. Mekanlar sürekli değişiyor. Daha şu ana kadar kendi birbirine benzer bir şey çıkmadı. O konuda çalışmışlar. Aha gördüm. Çöp gör. Oo, kaç tane var oğlum? Bayağı bir çöp var. Tamam, başlayalım bakalım. 15 tane çöp var değil mi? O ünlem ha şey yok. Tamam, geç onu. Şimdi ada ada başlayalım. İlk sol tarafı bitireyim. Burada gözüküyor zaten. Ground check önemli kardeşim. Ground'u checkle. Yalnız burada yaşarım ben ha. Mekanlar çim biçmekten ziyade harbi diyorum şöyle durup durup ben diyorum burada yaşanır ha. Tamam, burası buraya kadar. Orta tarafa bakalım. Kademe kademe gideceğim. Bazıları öyle çok da uzaktan gözükmüyor bu arada. O taraf tamam. Bayağı bahsettiği gibi kısa bir görev olacak anlaşılan. Şu ana kadar da 5 tane topladım ya, çok da artistik yapmayayım. Sonuncuyu avel avel <laughs> arayabiliriz. Ama gözükür ya, çim o kadar uzun değil. Ha bu arada bir önce yaptığım işte iki bölüm arasında yaptığım görevde çimlerin boyutu biraz daha kısaydı. Keserken biraz daha zor anlaşılıyor ama motor hiç zorlanmadı. Yani biçtiğin çime göre abi olay. Burada bir yerde kalmasın da. Tamamen olay biçtiğin çime göre. Dış tarafı bitirelim, sonra ortadaki adaya gireriz. İlla sıralı olacak diye bir şart yok. Patron mu dövecek? Patron benim. Hiç problem değil. İlk başta şuradan doğru bir bakayım. Orada bir şey kaçırmadı değil mi? Yok.
Görünürdü herhalde. Hoş da 8 oldu. Şuradan şöyle de bir ilerleyeyim. Görünmeyebiliyor. Burası da temiz. Burada. Oğlum hiçbir şey yok. Ne iş? 8'de kalıyor. Orta tarafa. Orta tarafı sona bıraktım. Doğru. Kafa karıştırma. 9. 10. Kafadan 2 tane gördüm orada. Aha. Mighty. Bisikletlerde ne para olmuş ya. Benimkinde pedalında ufak bir sorun var. Tamire götürmeye korkuyorum. Masraf çıkartacak diye. Allah. Tamam, şurası kaldı. 12. Buradakiler daha pis anlaşılan. Ya şu güzelim yere de çöpü atmazsın ya şuraya. Değil mi yani? Akıl var, mantık var. Aha da bu da 15. Return to van. 7 dakikada hallettim. GG. Yani orada 7 dakika diyor bu arada. Gerçek 7 dakika falan değil yani. Oradaki süre çok çok da. 7 saat diyelim biz ona. Kendince bir süre ayarlamış oyun anlaşılan. Ya maksat rating versin, level versin. Hızlıdan level. Oğlum. Heh. Basamadım ya. GZ kardeşim. Ekstra puan verir, bir şey verir. Overview. Teşekkürler. 38 euro ekstrası da var. Time bonus. Eyvallah. Harcamalarım. Oğlum dedim bir ara. 1700 hafta bitmiş bu arada. 1700 kazandık. Wage, maaş 0. Elemanımız yok. Penalties 37 yanlış yaptıklarımızdan girdi. Sıkıntı değil. Vehicle purchase 2399. Çim biçme makinesi aldık. Savazingo aldık. Vehicle maintenance 68'e çok bir şey ödememişiz. Bütün servis dahil 68 euro. Building purchase 1500 upgrade'ledik ya binayı. Bankadan da kredi almadık. Total weekly loss 2300 içerideyiz. Bu hafta içerideyiz. Bir sonraki hafta çıkacağız. Bu da 295. Ne alaka? RP value 2 yıldız o mesela. Bak bunlar 3 yıldız. Şunu zaten bir süredir görüyorum. Eleman almayı ne zaman verecek acaba? Kendi otomatik verir diye düşünüyorum. Yani şuralara bir yere gelecek herhalde. Tahmin ediyorum. HQ'dan upgrade'imiz falan var. Yani. Ekstra çünkü Red Wall Building bir tane araçlık yerimiz var burada. Ama bir tane araçlık yerimiz var. Herhalde eleman için de mi yer ayarlayacağız? Belki, bilmiyorum. Neyse canım. Hep de bir dinozor, hep de dinozor kardeşim.
Bunlar da güzel mekanlar. Victorian falan diyorlar. <laughs> Hoş. Yani illa bu tip gördün diye o olmak zorunda değil ama yine çöp toplayalım hızlıca. Burası biraz uğraştıracak. Hala o el alet edevatıyla nasıl yapacağımı bulamadım bu arada. Onu da bir deneyesim var da. Bir türlü bulamadım. Bir de neler neler atıyorlar. Bu itemlar da hepsi birbirinden farklı ha. Acayip acayip şeyler. Ona 6 dakika vermişti. 3 dakika. 6 saat, 3 saat neyse saat, dakika. Şimdi bokun laciverti. Süre olarak öyle bir şey vermiştir. Hiçbir gerçek değil ya. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne diyorsun? 6-7 santim arası. Tamamdır. 7, 6 keselim. Ne kadar kısa kesersen o kadar rahat anlaşılıyor. Öyle bir şey var. Onun için kısa kesmek daha mantıklı. Benim görüşüm en azından. Kenarda kaldı mı lan? Kaldı galiba. Biraz çimlerin anasını ağlatmış olabilirim. Ya bir yerde daldım. Bir yandan da bir şeyler izliyorum. Bu oyunların en güzel taraflarından biri o. Ama gel gör ki maalesef ya kamera açısını değiştireyim dedim. First person nasıl gözükecek? Hoş değil. C ile V'yi hep karıştırıyorum abi. Bu arada mouse'u aşağı çekiyorum, yukarı çıkıyor. Yukarı çekiyorum, aşağı iniyor. Çok sinir bozucu. Ama böyle hakikaten çok daha ciddi görüyorsun çimi. O güzelliği var. Ama işte sürekli böyle olmuyor ya. Benim pek hoşuma gitmedi. Yan tarafı tamamen bitirdim. Son buralar kaldı. Biraz penaltı yiyeceğiz ama çok yiyeceğimizi sanmıyorum. Daha önce de yanlış biçtiğim oldu. Yanlış biçmekten niyeyse öyle çok aman aman geçirmiyorlar. Ben de anlamış değilim neden. Daha fazla övebilir. Ya 6 santim değil de 5 santim kestim arkadaş. O kadardan da ne olacak? Hayret bir şey. Ölçecek mi? Değil mi? Yalnız ne kadar ilginç yani, olaya bakar mısın sen çim biç... Hani böyle evin var yedin, tamam mı? Çim biçmek için adamı çağırdın. Hı. El kuruyorsun lan burada. Uzun lafın kısası santim söylüyorsun, şu kadar santim kes. Doğru kesmezse parasından kesiyorsun. Yani simülasyonlarda tabii ki belli bir miktar doğruluk payı olacak. Tamamen doğru olmak zorunda da değil ama bunun acaba doğruluk payı nedir? Gerçekten böyle bir şey olabiliyor mu?
Diğer taraftan bunu hiçbir zaman öğrenmeyeceğiz. Çünkü muhtemelen şöyle bir hayat yaşayan, hani bırak izleyeni, izleyenin tanıdığının tanıdığının tanıdığı bile olmayabilir. Aşağıya sallayan olacak benim amca oğlu falan filan diye. Yani yapma yani. Sanmıyorum. İlginç hayatlar yaşıyoruz ya. Allah. Neyse şunu da bitireyim de %99,5 istiyor değil mi bu camış? Nerede o? Aynen abi 99 dedi. 99,5 biraz fazla değil mi ya? Bana biraz fazla geldi. 99,5'u da var. E de %100 temizinden hiç yorma bizi yani. Biz de kıvranmayalım. Çünkü şurayı keserek %99,5'a ulaşacağımı hiç sanmıyorum. Artık internette araştıracağım o elimde Zavazingo'yu alma olayı kaç kuruş. Çünkü bazı yerlere giremiyorsun. Duvarlarda şeyler var. Çitlerde sütunlar var. Sütun sebebiyle duvara çok yanaşamıyorsun. Aracımız o kadar küçük değil. O Zavazingo'lar lazım. Ne dedim ben? %99.3. Aralarda kaldı abi. Böyle ulaşabileceğim yerler değil bunlar yani. Hiç sanmıyorum. Bilmiyorum. Yine böyle bir makineyle ufak bir hani internette araştırmadan önce dedim şöyle bir ufaktan bir dolaşayım. Belki yakalarım ama hiç sanmıyorum. Çok kıyılarda köşelerde çok da zarar verdim ya. Şuraya baksana, ilk defa bu kadar kalıp gibi orada. Ne diyeyim, sağlık olsun. Evet. Houston, we have a problem. Baktım abi gayet kamyonun arkasında olması lazım. Equipment olarak seçiyorum buraya gelirken. Nedense yok. Millete bakıyorum, birkaç tane videoya baktım. Hepsinde şu arkada, kamyonun arkasında duruyor abi. Tıklıyorsun, alıyorsun, biçiyorsun. Sıçanzi. İşin kötüsü dolaştım dolaştım 99.4'te de kaldı. Ya çok abarttı 99 ya. Ayıp ya. 99 iyiydi zaten. 99.5 yaptı. Vallahi ayıp etti ha. Ya varsa şuralarda vardır herhalde diye düşünüyorum. Biraz çiçekleri biçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yakından yakından gireceğim çünkü buralara. Ne yapayım? Ayıptır ya. Şurada mı var? Yok. Ay. Şöyle dolanalım bakalım. Belli mi olur? Belki denk geliriz. Aralarda derelerde kaldı diye düşünüyorum ben ama. Bayağı da sağlam girmişim oralara ya. Şurası belki biraz... Abi oraya da giremem ki bununla yani çiçekleri biçmeden. Yani şu kenarda bak şurada.
Kalacağız orada. Her türlü şey var ya, kurtarma tuşu var ya. Bu şekilde yırtarım herhalde. 0.1 lazım ya. O kadar. Diğer taraftan 99.4'ünü yaptığım için 0.1 lazım ya. Aha. Vallahi girdim çiçeğin oraya. Öyle kurtardım. Ay. Belliydi, çiçeklerin yanındaydı da. Elza Vazingos'unu biz nasıl alacağız? Bu arada şeyi de görme şansım oldu. <laughs> İster istemez. Gönül isterdi kendimiz görelim tabii de. Eleman dediğim gibi aynı adam şekli var. O şekliyle yapılıyor. Yani bizde daha yok. Tamam be, geri geri yanaş, tamam. Zırlama. Dönemedim bir oraya. Leave the location. Hadi canım gidelim. Hadi çıkar beni buradan. Zıplamıyor. Bu da çok ilginç. Niye zıplama koymazsın ki? Ne kadar penaltı yemişim? 20. Incorrect cut penaltı. Oha, 20 de fena değil ya. Güzel de girmiş yani. Incorrect. Teşekkürler canım. Sağ olasın. Çok teşekkürler. Eleman kaç levelde gelecek ya? Şuraya adam resmi geliyor işte. Hı, biraz daha var herhalde. Ya elemanları da alaydık, kafamız rahat edeydi. Ben bunu niye kullanamıyorum canım güzel kardeşim? Yakıtı yok diye mi? Sell Equipment Parts Exchange. O neymiş lan? Yo hayır, tamam bu. Abi girerken seçiyorum ama yani. Ha dur. Eski basınca. Girerken seçiyorum, bilmiyorum ben. Neyse, 1000 euromuz oldu. Şu an dedim işte şeye girmeyeyim hiç, krediye falan. Teknik olarak kredi var. Aktif. Alabiliyorum. Nereye kadar alabiliyorum? 2500. Credible rank 2. Ha, ilk başta bunu alacaksın. Ödeyeceksin. Öyle öbürlerini alacaksın. Ha. Nerede yazıyor bunun credible rank? Emin değilim ama anladığım kadarıyla ya levelini arttıracağım. Veyahut da ama require credible. Hani kredi verilebilecek. Şunun için. Bunun için establishing rank 1. Kurulu düzenin rank 1 olacak diyor. Bu da trusted rank 1. Güvenilirliğin rank 1 olacak diyor. Nerede görürüm o skill'leri ben? RP yazıyor da sonuç olarak şu anki levelim Newcomer rank 5. Ha ha ha, anladım. Level atladıkça büyük ihtimalle credible olacağım. İlk etaptaki şu tamamen 2500 lira herkese veriyorlar, ne olur ne olmaz diye. Credible olacağım tahmin ediyorum bilmem kaçıncı levelde. Sonra herhalde establishment rank olacak. Tahmin ediyorum burada artık adam falan almış olacağım. Level atlayacağız. Burada da trusted, güvenilir olacağım. Nasıl bir puan gerekiyor? Hiçbir fikrim yok.
Neyse efendim, yani ilginç oyun. Bilmiyorum ne kadar daha gideriz. Vaktim olursa biraz kasarım ama şu ana kadar biraz gelişme sağlarız diyordum. Boş vaktim olursa bir iki yer daha yaparım. Baktım ilerliyor, devam ederiz. Olmadı artık sırada oyunlar var. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmese basmayı unutmayın.
I love the chase and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.